Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köprülü bir iğne oyası modeli yapımı anlatacağım. Videoya geçmeden önce İğneoyamhobim Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın. Hemen geçelim videomuza. Ördek başı yeşilli düz bir yazmamıza köprülü iğne oyası çalışmamızı yapacağız. Hemen ipimi sabitledim. Zürafamın üzerine 4 adet zürafa yapacağım. Şu şekilde göstereyim size. 3 ve 4. 4 adet zürafamı yaptım. Arada bir boşluk bırakarak bir sonraki zürafama batıyorum. Ve hiç gerginleştirmeden ipimi geldiği gibi yarım daire olacak şekilde sabitliyorum. Bu şekilde. Ve tekrardan 4 adet zürafa yaparak ilerliyorum. Tekrardan arada bir zürafa boşluk bırakarak yarım daire şeklinde ipimi attım. Tekrardan 4 adet zürafa yapıyorum. Bu şekilde tekrarlayarak tabanımızı oluşturuyoruz. Şimdi ikinci kısmına geçiyorum. İkinci katına geçtim ve ipimi sabitledim. Aynı şekilde zürafa yaparak bu defa zürafamız 3'e düştü. İlerliyoruz.
Orta kısmına geldiğimizde aynı şekilde yuvarlak bir şekilde ipimizi gerginleştirmeden, büzüştürmeden geldiği gibi sabitliyoruz bu şekilde. Evet. Tekrardan 3 adet zürafa. Ve tekrardan karşı zürafaya batıp geldiği gibi gerginleştirmeden yaptığımızda çok güzel şekil alacaktır. Bu oyayı büyük zürafalar üzerinde yapabilirsiniz. Küçük zürafalar üzerine de yapabilirsiniz. Siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. İlla ki küçük zürafayla yapılacak diye bir şey yok. İki zürafada da güzel duruyor ama ben küçüğü tercih ettim. Bu şekilde ilerliyoruz. Evet. Hemen üçüncü katına geçelim. İpimi sabitledim. Üçüncü katına 2 adet zürafa yaparak devam ediyorum. Bu şekilde. Zürafamız 2 adete düştü. Üst kısmında aynen geldiği gibi zaten kendiliğinden şekil alıyor. Bu şekilde sabitliyorum. Büzüştürürseniz kötü durur. 2 adet zürafamı yaptım ve tekrardan geldiği gibi şöyle elinizle düzleyip hemen sıkılaştırın. Yüksek oluyor diye korkmayın. İri iri, iri atabilirsiniz böyle. Kendiliğinden şeklini alıyor zaten. Stres yapmadan rahat rahat yapabileceğiniz bir model. İşlemesi çok zevkli ve hızlıca bitiyor. Bu şekilde ve dördüncü katına geçiyorum hemen sizinle birlikte. İpimi sabitliyorum. Bir adet zürafaya düştü ipim. Aynı şekilde şurayı kendi haline bırakarak sabitliyoruz. Bu şekilde.
Kendiliğinden zaten şekil alacaktır. Ütüleyince de zaten daha güzel dik duruyor. Bu modelden ben çok yaptım. Bu şekilde yapmış olduk kök kısmını göstereyim. Hemen farklı renklerde ben 3 adet renk kullanacağım bu şekilde. Çok şeker renkler. Hemen ipimi takıp geliyorum. İpimi sabitledim. Tek kalan zürafamın üzerine 3 adet pırpır yapıyoruz. Çok kolay bir model. Gösterişli bir model. Yormadan hemen bitiyor. Ben 3 adet renk kullanacağım için bu kısmına da sarı denk geliyor. Hemen onu da yapayım. Bu şekilde yaptım. Hemen bir adet pembe yapayım. 3 adet pırpırımı yaptım tekrardan. Hemen ipimi kesiyorum. Son olarak da turuncu rengimizle çiçek yapalım. Bu kısmına bu şekilde modelimiz tamamlandı. Şu kısmı şöyle arkaya alalım.
Çok hoş bir model. Sürekli yaptığım bir model. Çok hızlı ilerliyor. Bir günde yapıp koyabilirsiniz köşeye. Bu şekilde. Modelimin anlatımı bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz ki bence abone olmalısınız, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Eğer sorularınız olursa yorum yaparak sorabilirsiniz. Bugünlük bu kadar.